Baba eve doğru gelirken anne eğer babanın eve gelmesini istemek yerine, heyecanla beklemek yerine ayakları kırılsa da eve gelemese diye beddua ediyorsa bu ev Müslüman bir ev olamaz. Bir adam eve doğru giderken keşke yolda bir şey olsa da evi, eve gitmesem, şu nursuzun yüzünü görmesem diye kendi içinde söylenerek gidiyorsa bu Müslüman bir ev olmaz. Zaten küresel rüzgarlar, zaten aileyle ilgili medyanın estirmiş olduğu maalesef, yani bunu aralıklarla burada konu ediyorum ama etmekte dediğim gibi fayda var. Toplumda binde bir bile gözükmeyen hadiseler, her toplumda yanlış olabilir. Tarihte de vardı, günümüzde de var, gelecekte de olacak. Hasta ruhlu insanlar olabilir, sapık ruhlu insanlar olabilir, sapkın insanlar olabilir ama bunlar binde bir, milyonda bir bile değildir belki. Siz bu binde bir bile, milyonda bir bile, yüz binde bir bile yaşanmayan hadiseyi alırsınız, roman yaparsınız, hikaye yaparsınız, film senaryosu yaparsınız, bundan bir dizi film çekersiniz, en çok izlenen kanallarda, en çok izlenen saatlerde defalarca, defalarca, defalarca gösterirseniz ortaya ahlaksız bir toplum çıkar. Bunu yapmamak lazım. Yani buna kimin sözü geçiyor, kimin nefesi yetiyorsa, kim yetki sahibi ise, kim söz sahibi ise öncelikle onların buna bir dur demesi gerekiyor.